Efendim?
Seninle konuşmam lazım. Bahçeye gelir misin?
Ne konuşacaksın benimle?
Bir şey sormam lazım. Benim için çok önemli.
Tamam.
Havuzun yanındaki yeşilliğin oraya gel.
Tamam geliyorum. Bu kadar cesur olduğunu <laughs> bilmiyordum. Biri görecek diye korkmuyor musun?
Sen öyle bir ders verdin ki sayende ne beklentim kaldı ne de korkum.
Tamam bak geldim karşındayım işte, sonra ne soracaksın?
Sen Hançer'e aşık mısın?
Bunu bilmek neyi değiştirecek Sinem?
Net bir cevap ver bana. Evet mi, hayır mı?
Sence? Yani bunu sorduğuna göre bir fikrin var galiba.
40 metre öteden belli oluyor ikinizin bir alakasının olmadığı.
Bak bunlar Cihan'ın saçma sapan uydurmaları. Belli ki seni de inandırmış bu fikirlere.
Ben kimseye değil, kendi gördüklerime inanırım.
Nasıl yani? Ne gördün ki?
Hançer'le ayrı yattığınızı biliyorum. Niye susuyorsun? Ayrı odalarda kalmıyor musunuz siz?
Sen bunu nereden bilebilirsin ki? Eve girip baktım diyecek halin yok herhalde.
Nereden bildiğimin bir önemi yok. Ama böyle bir tepki verdiğine göre doğru iz üzerindeyim demek ki. Şimdi cevap ver bana. Hançer'le aranızda ne var?
Tamam. Artık her şeyi söyleyeceğim. Bunları bilmen lazım. Sinem. Hançer benim dünya hayret bacım. Elime bile değmedi.
Yok, yok yalan söylüyorsun. O zaman niye evlendiniz? Ya o bebek?
Bebek Cihan'ın bebeği. Hançer saklamak istedi. Ben de ortada kalmasın diye yardım ettim. O yüzden evlendik.
Biliyordum.
Sinem, bak ben bir tek seni sevdim. Kalbimde bir tek sana yer var. O yüzden sana sevdam ömrüm dedim. Hançer'le aramda ne var öyle mi? Sen bunu sormaya hakkın olduğunu mu düşünüyorsun? Bak Sinem, nikah gelmeyen sendin. Beni orada bir başına bırakan sendin. Şimdi bu neyin sorgusu? Ne bekliyorsun benden daha?
Nikah mı?
Ne? Mektup gönderdim sana. Haberim yok demeyeceksin herhalde.
Ne mektubu? Sen neyden bahsediyorsun?
Hançer nasıl?
İyi, çok şükür. Verilmiş sadakamız varmış. Ona da çocuğa da bir şey olmadan atlattık. Çok şükür.
Bir daha böyle bir şey yaşamayız inşallah. Çok korktum.
Sen mi ben mi?
Sana ne oluyor ki Gülsüm abla? Sanki çok seviyordun Hançer ablayı.
İşin içine çocuk girince ben ayrı bir duygusal oluyorum. Yüreğim dayanmıyor. Hem aynı çatı altındayız. İşin sonunda senin yeğenin, senin de torunun.
Ay doğru aslında. O kadar çok şey yaşamışız ki ben daha fark edemedim bile. Şimdi halı oluyorum ben, değil mi?
Tabii ya. Çiçeği burnunda babaanne. Sen de hazırlıklara başlamışsındır artık.
Hiçbir şey yapmam. Tek bir çöp bile almam torunum için.
Niye ya? Küslük bitmedi mi? Hem ilk torunun. Ona yapmayacaksın da kime yapacaksın?
Doğana kadar hiçbir şey yapmam. Bizim oralarda uğursuzluk derler. Sağ salim doğsun, kucağımıza alalım inşallah Allah'ın izniyle. Ondan sonra yaparım ne yaparsam.
Amin. İnşallah. Sağlıcakla bir doğsun da.
Hadi gel. Bak soğanlı menemen yaptım.
Sen ye, ben tokum, afiyet olsun.
Melih, ne oldu senin bir şey canın mı sıkkın? Kötü bir haber mi aldın yoksa?
Benim bir durağa gitmem lazım 5 dakika. Ama sen şimdi bana söz ver. Kimseye kapıyı açmayacaksın, tamam mı?
Ne oldu Melih? Beyza ile ilgili bir mesele mi yoksa?
Sen dediğimi yap. Ben çok geçe kalmam, merak etme. Hadi afiyet olsun.
Ne diyecektin bana Hançer? Melih geldi diye mi söyleyemedin yoksa?
Geç o faslı. Ben çok konuşuyorum, sen çok koşuyorsun. En iyisi ben bu sene söz orucu tutayım. Sen de kenara çekil, dinlen biraz. Olmaz mı?
Son bir koşu usta. Ondan sonra köşeye çekilmece. Hançer, çalışma odasına gel. Vakıfla ilgili konuşmamız gereken bir şey var. Çok önemli.
Acil mi?
Önemli dedim. Şimdi söyleyemezsem bir daha hiç söyleyemem.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.